Evet sevgili izleyicilerim, hukuk ve adaletin üç ayağından biri olan avukatlar, Avukatlar Birliği, barolar, barolarla Barolar Birliği arasında bir son zamanlarda bir uyuşmazlık oldu. 12 tane baro, yani yüksek bir avukatlar grubuna sahip barolar, Barolar Birliği'nin genel kurula gitmesini istedi seçimli olarak. Bunu da mahkeme reddetti. Şimdi burada Adana Baro Başkanımız Veli Küçük Bey Barolar Birliği'ne sesleniyor. Buyurun izleyelim efendim.
Son dönemde ülkemizde Türkiye Barolar Birliği'nin olağanüstü genel kurula çağrılmasına dair baroların yapmış oldukları davetler çokça konuşulmaya başlandı. Toplamda 12 baronun talep ettiği olağanüstü genel kurul çağrısı Türkiye Barolar Birliği Yönetim Kurulu tarafından kanunun, Avukatlık Kanunu'nun 115. maddesinin 2. fıkrasına açık hükmüne aykırı bir şekilde reddedildi. Bu değerlendirme, alınan bu karar hukuki değil ne yazık ki. Hukukun hukukçular tarafından çiğnenmesi, yok sayılması anlamına gelebilecek üzücü bir karar ve değerlendirme. 12 baro İstanbul, Adana, İzmir, Ankara, Bursa, Antalya, Aydın, Diyarbakır, Şanlıurfa, Van, son olarak da Mersin'in de dahil olduğu Türkiye'nin önemli baroları ve avukat sayısı itibariyle Türkiye'deki tüm avukatların yaklaşık %72'sine tekabül eden barolar ve hukukçular, barolar, Türkiye Barolar Birliği'nin en üst düzey organı olan, bu tür kurumların en üst düzey organlarından olan genel kurula gitmekten kesinlikle kaçınmamalı, sakınmamalı. Talepler içerisinde yer alan gündem maddeleri çerçevesinde mutlak surette şu an itibariyle delege sayısı 551 oldu. Ardahan'ın da dahil olmasıyla beraber delegelerle, hukukçularla, Türkiye'nin tüm avukatlarıyla birlikte olağanüstü genel kurulun mutlak surette yapılması gerekiyor. Çünkü ülkemizde son dönemde yaşanan yargının bağımsızlığına dair siyasi iktidarın, Cumhurbaşkanlığının kuvvetler ayrılığına aykırı hareket eden yaklaşımlarına ve tek adam iktidarının tüm uygulamalarına, hukuksuz uygulamalarına karşı ve tabii ki adalet kavramının yaşama geçmesi noktasındaki hassasiyetten kaynaklanan Gündem maddelerinin değerlendirilmesi için olağanüstü genel kurul mutlaka toplanmalı. Devamında şunu ifade edelim. Talebimizin reddedilmesi üzerine 12 baro, 12 baro başkanı İstanbul'da toplandık ve hukuksuz olan TBB kararının yeniden gözden geçirilerek kaldırılması talebimizi yineledik. 2 hafta sonra Türkiye Barolar Birliği'nin yönetim kurulu toplantısı yapılacak. Orada olağanüstü genel kurulu kararı alınmasını bekliyoruz. TBB tarafından, yönetim tarafından olağanüstü genel kurula gidilmemesi halinde İstanbul'da veya Ankara'da Türkiye'nin tüm barolarını, tüm avukatlarını davet edeceğimiz bir olağanüstü toplantı ile yargının, savunmanın, hukukun yaşadığı sorunları ve gündem maddelerini meslektaşlar olarak bir araya gelip değerlendirme noktasında çağrı yapmayı planlıyoruz. Ve bir sonraki aşamada yine baroların, avukatların, tabanın sesini dinlememesi dolayısıyla Türkiye Barolar Birliği'nin kurullarında görev alan baromuz mensuplarının geri çağrılması noktasında da değerlendirme yapmayı düşünüyoruz. Aşama aşama olabilecek, umarım ki hiç gerek kalmayacak unsurlardan bahsediyoruz. Ülkemizde adalete olan güvenin neredeyse %88'lere varan ölçüde sarsıldığı, yurttaşlarımızın yargıya, adalete güven duymadığı bu günlerde içerisinden geçtiğimiz süreçte avukatlar, savunmayı temsil eden barolar, Türkiye Barolar Birliği'nin bu konuları kendi içerisinde bir araya gelerek kurullarında görüşmesi mutlaka gereklidir. Ortaklaşma ve ortak fikir üreterek avukatların çoğunluğunun düşüncesini yansıtır bir şekilde değerlendirme yapma zorunluluğu vardır. Şu an itibariyle sayısı 130 bini bulan büyük savunma ailesinden bahsediyoruz ve bu taleplerimiz, bu isteklerimiz bizlerin kişisel, şahsi değerlendirmelerinden değil, evrensel hukukun genel kabul görmüş ilkelerinden kaynaklanmaktadır. Zaman zaman TBB Başkanı'nın talepte bulunan barolarla ilgili marjinal barolar, pabuç bırakmam gibi farklı nitelemeler ve söylemlerle düşüncelerini paylaştığını görüyoruz. Hukukçular hukuk dilini kullanmalıdır. Diplomatik usul kaideler çerçevesinde duygularını paylaşmalıdır. Bu sınırı aşan yaklaşımlar toplumda kabul görmeyecektir. Genel kuruldan, kendi mensuplarından, kendi kurulundan kaçmamalıdır Türkiye Barolar Birliği. En üst düzey kurulu olan, organı olan genel kurulu mutlak surette toplamalıdır. Seçimli genel kurul, olağanüstü genel kurul talep edilmişti. Yasada bununla ilgili avukatlık yasasında bir boşluk yer almaktadır. Fakat seçimli olağanüstü genel kurula engel teşkil edecek bir yasal düzenleme söz konusu değildir. Son dönemdeki Türkiye Barolar Birliği Başkanı ve yönetiminin ülkemizdeki avukatların çok büyük çoğunluğunun düşüncelerini, beklentilerini yansıtmayan yaklaşımları, tavırları, duruşları dolayısıyla artık Türkiye Barolar Birliği Başkanı ve yönetiminin Türkiye avukatlarını temsiliyet noktasında önemli ölçüde sorun yaşadığı, meşruiyet noktasında önemli ölçüde sorun yaşadığını düşünüyoruz. Şayet farklı düşüncede ise Türkiye Barolar Birliği yönetimi genel kurulu toplayıp burada kendini ifade edip genel kurulda eğer karşılığını, desteğini alabiliyorsa kaldığı yerden devam etmesini ben kişisel olarak da salık veririm. Avukatlık kanunu, ülkemizin yasaları bu konularla ilgili izlenecek yol hakkında içeriklere sahiptir. Bunların mutlak surette kendi iş dinamikleri çerçevesinde yaşama geçmesi gereklidir ve bizler de bunu beklemekteyiz. Zaman zaman bilgi kirliliği yaşandığını da ifade edeyim. Türkiye Barolar Birliği Başkanı ve bazı yöneticilerden kaynaklanan yanlış bilgilendirmeler ile kamuoyunda farklı algılar yaratılmaya çalışılmaktadır. Ben tekrar edeyim burada kısaca. Adli yıl açılışını yapacak olan, ev sahibi olan Yargıtay'ın bu adli yıl açılışını yargı bağımsızlığını, tarafsızlığını şeklen ve içerik itibariyle koruyabilmesi ve yurttaşa da bu güveni verebilmesi noktasında adli yıl açılışını kendi mekanında, kendi evinde yapması gerekir. Bugüne kadar hep öyle olmuştur.
İdareyi yürütmeyi temsil eden Cumhurbaşkanı'nın ev sahipliğinde ya da himayesinde gibi sözlerle yürütmenin evinde yapılmak istenmesi yargı bağımsızlığını zedeleyecektir. Aynen Adalet Bakanlığı'nın hakim savcı kurallarını külliyede çekmesi gibi, Cumhurbaşkanı salona girdiğinde hakim savcı adaylarının hazrola geçip ayağa kalkıp elleri patlayıncaya kadar alkışlaması gibi çoğaltabiliriz bu örnekleri. Son uygulamada da adli açılışına giden avukat, hakim ve savcıların külliye girişinde fiziki aramadan geçmeleri gibi örnekler yargı bağımsızlığına zarar verecek, doğru olmayan uygulamalardır. Bu hassasiyet ortaya konmalıdır. Külliyede yapılan adli yıl açılışına Türkiye Barolar Birliği Başkanı kendisi gitmiştir. Birçok baro çok büyük oranda, ölçüde bunun doğru olmadığını ifade etmiştir. Barolar arası, avukatlar arası ortak düşünce belirleme, ortak politika belirleme noktasında Türkiye Barolar Birliği yönetiminin görevini, buradaki sorumluluğunu yapmadığını ve avukatların, baroların büyük çoğunluğunun düşüncesine, görüşüne aykırı hareket ettiğini görüyoruz. Sadece bununla da kalmayan bir yaklaşım söz konusu. Türkiye Barolar Birliği Başkanı'nı adeta bir İçişleri Bakanı veya Milli Savunma Bakanı edasıyla hukuk kenara bırakarak yaptığı açıklamalarla daha fazla görür hale geldik. Vatanını, bayrağını, milletini herkes gibi bizler de seviyoruz ve sonsuza kadar savunmaya da devam edeceğiz. Ancak ben daha milliyim, ben daha yerliyim yaklaşımları ile ülkemizdeki hak kayıplarını, hukuk ihlallerini, adaletsizlikleri ifade etmez isek, bunlara dair ortak açıklamalar, ortak tavırlar geliştiremez isek, vatanımıza, insanımıza, tarihe olan sorumluluğumuzu da yerine getirmemiş oluruz. Son dönemdeki en önemli sorunlarımızdan bir tanesi ne yazık ki bu. Ben ülkemizin aydınlık günlerine, aydınlık geleceğine, güzel güneşli güzel günlerine olan inancımı her zaman korumaya devam edeceğim. Ve hukukta, yargıda, adalette aklı selimin mutlak surette yaşama geçeceğine dair inancımı sonuna kadar sürdürmekteyim.